Sevgili dostlar, merhabalar. Ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, hani böyle gerçekten önemli bir haftaya Yengeç yeni ayı eşliğinde giriş yapıyoruz. Pazartesi günü 17 Temmuz'da saat 21.34'te öncü niteliğinde su elementinde adeta hani belki de içimizde sakladığımız karanlık doğamıza hitap eden, kendimizi daha fazla güvence altına almak isteyebileceğimiz, ülkemiz adına da vatan topraklarımızın güvenliğinin daha fazla ön planda olabileceği ve biz halklar olarak duygu durumlarımızın çok çabuk değişiklik gösterebileceği nostaljik bir yeni ay doğuyor diyebiliriz adeta gök kubbede sevgili arkadaşlar. Bu yeni ay zamanı duygu durumlarımız daha fazla geçmişe ait olabilir. Bu enerjide lütfen kendinizi strese sokmamaya özen gösterelim. Çünkü neden? Yengeç bize aynı zamanda midemizi, memelerimizi, pankreas, karaciğer bölgelerimizi de biraz fazlasıyla işaret etmekte. Yani çok hassas olursak geçmişe ait belki de hazmedemediğimiz duygularımız sebebiyle hazımsızlıklar adeta yaşayabiliriz ve böyle bir durumda da sinirlerimiz bozulursa da midemizde, vücudumuzda bazı organlarımızın titreşimini adeta bozabiliriz sevgili dostlarım. Demek ki öncü burçta gerçekleşecek bu yeni aydan en çok hangi burçlarımız etkileyecek hemen söyleyeyim. Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları. Kişisel haritalarınızda biliyorsanız artı eksi 5 derecede, yani 19 derece ila 29 derece arasında kişisel gezegenleriniz varsa demek ki sizler de çok daha fazlasıyla etki alacaksınız sevgili dostlarım. Ve an haritasını çizdirdiğimizde Ankara'ya göre 21 derece Kova burcu yükseliyor ve hemen ilk başta aklımıza o zaman ne geliyor? Toplumsal konular, otoriter figürler daha fazla ön planda olurken demek ki haritada ekstra olarak, bireysel olarak hem dünya genelindeki halklar olarak özgürlükler çok daha fazlasıyla sevgili dostlarım ön planda olacak. Haritanın 6-12 aksında da gerçekleşen bir yeni ay enerjisinden bahsediyoruz ve ay düğümleri biliyorsunuz artık aks değiştiriyor. Kadersel olarak hayatlarımızda yeni bir defter, yeni bir sayfa, tertemiz sayfa açma zamanını işaret ediyor. Aynı zamanda bu yeni ay enerjisi bize ve Plüton ile de birazcık zorlayıcı bir atmosfer var gökyüzünde. Demek ki böyle bir zamanda aklımıza direkt 1. evdeki Satürn ve 7. evdeki Mars karşıtlığında Güneş Plüton arasındaki zorlayıcı atmosfer altında direkt 6. evde olunca hani biraz daha fazlasıyla salgın hastalık riskinin yüksek olabileceği, mikrobik salgın hastalık riskinin çok daha fazla yüksek olabileceğini söyleyebilirim.
Özellikle Uranyen prensipte de hani Mars'ın ve Satürn'ün kardinaline baktığımızda Neptün'ün Child asteroidi ile ve ayrıca Merkür'le de görünüm oluşturması hani çocuklarımızı daha çok etkisi altına alabilecek gençlerimizi bir salgın mikrobik hastalık riskimiz gerçekten yüksek olabilir. Onun için demek ki çocuklarımızın, kendimizin hem ruhsal hem bedensel sağlığına da çok daha fazlasıyla özen göstermeliyiz. Ayrıca ayın da hani sınır aşımında da seyrine devam ediyor olması fazlasıyla yengeçteyken de duygu durum değişikliklerini bize işaret ediyor sevgili dostlarım ve her türlü hizmet aldığımız hizmet sektöründe yeni kararlar da gündemde olabilir açıkçası. Birazcık plütonik hani değişimler bu dönemde hayatımızda istemesek de, değişmek dönüşmek istemesek de birazcık zorunlu kalabiliriz. Hani adeta hayatımızda çürümüş olan her türlü yapıyı yıkıp yeniden yapılandırma adına adım atabileceğimiz güçlü değişimlerin bakın hayatımızda altını çizen bir yeni ay enerjisi olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Ve Plüto bakın 29 derece retro seyrinde ve bu dönemde bu 12. evdeki yerleşimi de yeni ay haritasında fazlasıyla radikal bir şekilde dönüşümler olabileceğini hayatımızda bize anlatıyor ve ay düğümleri de aks değiştirmeden önceki son yeni ay Venüs S pozisyonda. O zaman demek ki birazcık ruhumuza yönelme. Ben böyle okuyorum. Ruhumuza yönelme, kendimize birazcık baş başa kalma. Hangi belki de hani böyle nefsani arzularımızda hırslarımıza yenik düşmeme, kendimizi tekrar hırslarımızdan arınarak yapılandırma zamanı sevgili dostlarım. Ve ülkemiz olarak da bu enerjiyi dünya genelinde de okursak birazcık sanki bizim ülkemiz adına açık düşmanlarının ülkemizin iş başında olabileceği, suç oranlarının yukarı yönlü olabileceği, özellikle Mars ve Satürn karşıtlığında bakın hani hapishaneler gibi, huzur evleri, bakım evleri, şifahaneler gibi yerlerde ekstra yönde de yangınların, patlamaların da bakın gaz sıkışması kaynaklı böyle bir görünüm var Uranyen prensipte göksel gök kubbeye bakarsak. Fazlasıyla da doğal afetleri tetikleyebilecek bir görünüm Mars-Satürn karşıtlığı, özellikle Uranyen prensipte Atmos'un eşlik etmesi, Plüton'un böyle zorlayıcı bir atmosferinin de olması bizim ilk olarak ilk bakışta benim aklıma birazcık doğal afetlere dikkat etmemiz gereken bir dönem. Ekstra yönde hani gaz sıkışmasından kaynaklı kazalara çok fazlasıyla evlerimizin içinde en azından bireysel olarak açık olabiliriz. Lütfen tedbirlerimizi Elden bırakmayalım. Öyle alanlarda birazcık seslerin de yükselebileceğini sevgili dostlar bize işaret edebiliyor göksel enerji ve halk olarak bizleri birazcık kısıtlayıcı, korkutucu bir salgın hastalığında dünya genelinde çıkması, duyulması hani bizleri birazcık etkisi altına alabilir ve şaşkınlık haline bizi sürükleyebilecek olaylar ülkemiz genelinde. Bakın otoriter figürlerin, benim dediğim dedik kişilerin alabileceği kararlar da bizleri birazcık şaşkına çevirebilir sevgili dostlarım ve ülke yöneticilerinin hüzünlü, kederli durumları, sağlık durumlarının da bozulması gibi dünya genelindeki dünyayı yöneten liderlerin de böyle sağlık skalalarında değişim olabilir. Ayrıyeten bakın Mars asker ve orduların harekete geçmesine, Allah korusun ama hani askeri alanlarda da yine Uranyen prensipte baktığımızda özellikle hani kontrol dışı kaynaklı patlamalar ve bakın fabrikalar, kimyasal sanayideki kurulu olan fabrikalar, ilaç sektörü gibi alanlarda petrol ofisleri, lütfen bu süreç içinde tedbirlerinizi alınız. Hizmet aldığımız bazı alanlarda kontrol dışında yangınlara sebep olabilecek olaylar da yaşanabilir sevgili dostlarım. Bireysel olarak biz hayatlarımıza dönersek hayatımızda rekabet, çatışma kaynaklı krizler fazlasıyla gün yüzünde olabilir. Bakın ayın öldürücü karanlık bir doğası vardır. Ayın içinde kıskançlık da vardır. Birinci gök semayı bize anlatır aynı zamanda. Demek ki bu dönemde rekabet ve kıskançlık kaynaklı krizler hayatımızda fazlasıyla yaşanabilir. Demek ki birazcık hırslarımıza kilit vurmak, duygularımızın hemen esiri olmamak, fazla duygusal tepkiler vermemek bizler için daha doğru olacaktır. Sanki bu yeni ay biraz bize özüne dön diyor sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda Venüs 28 derece Aslan Burcu'nda ve stationary dediğimiz şekilde retro seyrine hazırlanıyor. Birazcık bize geçmişimizi sorgulatabilir. Geçmiş defterlerin açılmasına vesile olabilir. Özellikle ilerleyen günlerde Venüs-Uranüs karesini bir kez daha yaşayacağımızı da hatırlarsak ez cümle sevgili arkadaşlar toplumsal ilişkilerin, her türlü ikili ilişkinin biraz daha huzursuz yürüyebileceği, ilerleyebileceği bir zamanı gök kubbe bize işaret ediyor olabilir. Çalkantılı, skandallarla dolu dönemler de hayatımızda aktif olabilir. Hani belki de üzgünüm ama bitmez dediğimiz evliliklerde ufak çaplı depremler başlayabilir. Davaların da artabileceği yönünde gelişmelere bize işaret ederken Ani yol ayrımları arasında da kalabiliriz sevgili dostlar. Maddi olarak da ciddi sarsıntılı bir dönem. Özellikle bunu Ağustos ayında Uranüsyen yeni ay eşliğinde hayatımızda bazı durumları da artık çok daha fazla gözle görünür bir zamanında deneyimlemeye başlayabiliriz sevgili dostlarım. Şöyle düşünün, yengeç yeni ayındayız. Yengeçin kabuğu nedir? Serttir değil mi? Ama içi yumuşacıktır. O zaman bu yeni ayda biraz kendimize, içimize, özümüze çekilmek, özellikle Uranyen prensipte bakarsam yine gökyüzüne, ayın Mnemosyne ile eşlik etmesi, hafızamızda sürekli taze tuttuğumuz anıların, duyguları bir gözden geçirmek, geçmiş anıları geleceğimizin önüne engel teşkil etmemesine özen göstermeliyiz sevgili dostlar. Artık geçmişi kapatma zamanı, iyileşme zamanı, yenilenme zamanı. Bakın Kuzey Ay düğümü Koç birazcık daha bireysellik, ben deme zamanı. Hani terazide adalet vardır, strateji vardır değil mi? Belki de artık kaçamayacağımız kadersel sonları, özellikle yine Uranyen prensipte bakarsam Koç noktasındaki Atropos'un kaderden kaçamayacağımızın altını çiziyor göksel enerji. Hayatımızda bir şeylerin sonuna gelmeyi ve aynı zamanda belki de bitişlerin yaşanabileceğini, geçmişten süre gelen konuları da olayları da bitirmek adına, belki de kendimizi, ruhumuzu yeniden keşfetme adına vesile olabilecek ya da bunun fişeğini yakabilecek güzel bir yeni ay bana göre sevgili dostlarım. Evet, yeni aylar nedir? Yeniliği başlatma zamanıdır deriz. Ama sanki bu yeni ay ne diyor? Bitişler, özellikle Uranyen prensipte bakarsam tamamlanma, artık kapanma yeni ayı bana göre diyebilirim. Aynı zamanda Plüton'un da kardinaline Vertex'in de eşlik ediyor olması sevgili dostlarım. Hani bu süreç içinde belki de hiç ummadığımız şekilde kadersel olarak yaşanabilecek durumları göksel enerji bize işaret ediyor. Birinden yardım alabiliriz. Kontrol dışı yaşayabileceğimiz bazı olaylar yeniden aydınlanmamıza, yeniden hayatımıza yön vermemize, adeta Plüto eşliğinde küllerimizden yeniden her ne kadar yıkılsak da zorlansak da bana göre yeniden yapılandırabileceğimizi de olumlu yönde düşündürüyor. Ya da bakın, hayatta kadersel olarak bazı şeyleri ya değiştirebiliriz ya da değiştiremeyebiliriz. Neyi değiştirip neyi değiştiremeyeceğimizin bir kere çok iyi farkında olalım. Değiştiremeyeceğimiz şeyleri de bu yeni ay eşliğinde var olan problemleri çözme adına, yeniden yapılandırma adına, değiştiremeyeceklerimizi de kabul etme adına da ekstra olarak şanslıyız sevgili dostlarım.
Yani düğümlerin aks değişiminin son evreleri ise o zaman kadersel olarak değişim, dönüşüm, yeni ayındayız diyorum çok net bir şekilde sevgili arkadaşlarım. Önümüzde yeni bir sayfa açma zamanı. Evet, yine ülkemiz adına da konuşacak olursak, dünya genelinde de bakacak olursak ama daha çok ben ülkemiz tarafındayım şu anda. Çünkü bu yeni ayda bakın konular ay, koruma, kollama, beslenme, aidiyet, barınma ihtiyaçlarımız da çok fazlasıyla ön planda. Ekonomik kaygılar zaten aldığı başını her birimizin hayatında farklı alanlarda gidiyor sevgili arkadaşlarım. Demek ki yine bu kaygılar çok fazlasıyla gündeme gelebilir. Beslenme, barınma gibi ihtiyaçların karşılanmasında bu yeni ay yeni alınabilecek tedbirlere sanki çok fazlasıyla da vurgu yapılabiliyor sevgili dostlarım. Artık kontrolün kaybedildiği bir kira fiyatları var. Bakın çok ciddi bir barınma sorunu var. Belki de birçoğumuzun farkında olmadığı. Umuyorum yengeç emlak sektörü aynı zamanda burada devlet sonuçta devlet büyüklerinin, iktidarın, yöneticilerin bununla ilgili yeni düzenlemeler, özellikle nerede? Kamusal alanlarda da çalışanların haklarının korunması yine gündemde yer alır. Umarım halkların ev sahiplerine, kiracıların ev sahiplerine karşı da korunması gibi bir gündem için tedbir alınır. Hadi en azından belki de bu benim fikrim. Umuyorum gerçek olur böyle bir niyetim. Belli bir metrekare, belli bir oda sayısı, belli bir konuma göre belli bir fiyat, çok ciddi uçuk uçuk kira fiyatları her birimiz duyuyoruz sevgili dostlarım. Hani metrekareye göre bir fiyat belirlenmesi, umuyorum bu yeni ay yapılandırmayı da bu şekilde emlak sektörüne de getirir. Bir nevi de olsa halklarımız artık ihtiyacı olanlar rahat bir nefes alır diye düşünüyorum. Bakın Kuzey Ay düğümü Koç'a geçiyoruz. Ay düğümleri artık aks değiştiriyor sevgili arkadaşlarım. Kadersel temalardaki değişimlere, yeni deneyim alanlarına başlıyoruz. Hayatımızda önemli virajlar ve önemli değişimleri destekleyen bir yeni ay eşliğindeyiz. Kontrol edemeyeceğimiz olaylar da hayatımızda olabilir. Hepimizin farklı alanlarda belki de hayatlarında artık birazcık daha Koç'ta ne var? Bencillik var, ben var, cesaret var, liderlik var, öncülük var. Hayatımızdaki belki de bazı yeni alanlarda yapılanmak adına artık korkmadan daha cesaretli adım atmamız gereken bir dönemde olabiliriz. Neptün'ün balık seyrindeyiz zaten. Her birimiz başka birine kendimizi belki de farkında olmadan feda ettik sevgili dostlarım. Lütfen bu yeni ayı hayrınıza en olumlu şekilde değerlendirmeye özen gösterin. Tutulmaların da artık hayatımızda enerjilerinin aktif olabileceği bir zamana doğru gidiyoruz.
Plüto var. Bakın Plüto ya değiştirir ya dönüştürür. Dönüşüme zorunlu bırakır sevgili arkadaşlarım. Kolektif olarak toplumsal alanda önemli etkileri beraberinde barındıran da bir yeni aydan bahsediyoruz sevgili dostlarım. Uranyen prensipte dediğim gibi benim ani oluşabilecek kazalar, evet doğal afete yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. 27, 28, 29, 30 Temmuz tarihleri göksel olarak evet yeni ayın içinde olduğumuz bu hafta da çok dikkat çekerken Mars-Satürn karşıtlığı, Güneş'in Plüto'yla uyumsuz enerjisi ve aynı zamanda ay düğümlerinin apex noktasının Plüto olması, fazlasıyla sıkıştırılmış, patlamaya hazır bir plütonik enerji içinde olduğumuzun da ekstra olarak tekrar altını çizmek istiyorum. Özellikle bu yeni ayda bu kadar stresli bir göksel kombinasyon altındayken sevgili dostlarım ne yapıyoruz? O zaman hayatımızda yeniye yer açmak adına öncelikle kendimizi birazcık garanti altına alarak, kendi güvenliğimizi ön planda tutarak, maddi manevi bütün değerlerimize sahip çıkarak, koruyarak, kollayarak, belki de daha önceden verdiğimiz kararları, bitişleri Atropos eşliğinde kadersel etkileri sonuna kadar huzurla yaşama yeni ayı olsun. Lütfen alınganlıktan, hırstan, kıskançlıktan ve krizlerden uzak duralım. Hepimize bolluk, bereket ve mucizeler şeklinde güzel enerjilerini, hediyelerini sunabilecek bir yeni ay olması dileğimle. Evet, bu haftalık benden yeni ay videosu olarak bu kadar. Beğendiyseniz lütfen altına yorum yazmayı, beğeni atmayı ve videomuzun daha çok izlenilmesi adına da sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Güzel bir yeni ay olması dileğiyle sevgiler.